Kesinti ve akamete uğramış. 2007 yılında da Cumhurbaşkanı sistemin yanında Cumhurbaşkanı makamını maalesef doğru çalıştırdığımızda Cumhurbaşkanı merhum savunur hale geldi. Ancak sen ya da ben ya da biz manda Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilimiz güçlü ve genç bir şekilde savunuyor. Onu da bu şanlı demokrasi İzmir İl Başkanı Sayın Ömer Çakmak, Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatları. Evet, Osmanlı'nın küllerinden doğmuş genç Cumhuriyetimiz, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ilelebet muhafaza ve müdafaa olması adına gelenekten geleneğe hep güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde yoluna devam edecektir. Ne oligarşi ne de darbe akametçilerinin temsilcileri hiçbir şekilde başarılı olamayacaklardır.
Demek ki solun %65 sağ, %35 sol yapılanması bugün yoktur. Ama sol bu şekildeki şu haliyle bu başkanlık modelinde gelemez. Peki sağ kesimden gelir mi? Sağ kesiminde uç tipleri gelemez. Yakarım, keserim, asarım, bilmem ne filan, şöyle yapacağım, böyle yapacağım gelemez. Etnik dini kökeni öne çıkaranlar bu modelde tek başına gelemez. Çünkü zaten tek başına geliyorsun gelirsen. Efendim, sol kendini değiştirmesi lazım arkadaşlar. Örnek, çıkacak bir tanesi, benim giyimle, kuşamla, insanların yaşamıyla derdim yoktur. Ben laikliği savunuyorum ama benim insanların inancı üzerinde bir baskı aracı olmasına asla karşıyım diyecek. Ekonomi bakımından benim farklı projem vardır. Fakirin, fukaranın yanındayım. Sosyal içerikli reformlarım vardır. İzmir'e şunu yapacağım, filan yere bunu yapacağım. Emekli benim dönemimde bey gibi yaşayacak. Şunları vereceğim der. Bu millet gider ona oyunu verir. Ama ben geldiğim zaman şu kesime bunu yaparım, görürler bak ne yaparım dediği anda onun gelme şansı sıfır. Peki kim gelir sonuç olarak? Geçmişten örnek vereyim. Özal'ı şu ortaya koyun. Özal'ın soluna şöyle kayan gelir, azıcık şöyle sağına kayan gelir.
Daha ileri giden gelmez. Böyle yatan şöyle yatan gelmez. Yani bu modelde merkezdeki insanlar kazanır. Daha somutlaştırayım. Ne olursan gel diyenler kazanır. Ne olursan gel Hazreti Mevlana. Ne kadar çok kolunu açarsa o kazanır bu sistemde. Bu modelde aynen bu. Sistem bu. Sistem şu anlattığım, ha bu elim. Başkanlık modeli amblemi bu işte. Ne kadar çok açarsan o kadar kazanırsın. Aha bu iş. Ne olursan gel. Mesele bu. Sağ ve sol bunu yaparsa o gelir. Aksi halde bugünkü gibi bir parti kurdum. Yedi ceddine bir an küfredelim filan kesimin. Allah bereket versin. Onda vekil çıkardım. Parlamenterde bunu yaparsın. Yapıyorum da zaten ona bir şey diyemem yani. Ayrı bir mesele. Mesele bu. Bu nereye gider arkadaşlar? İki partili modele gider. Zorunlu değil. Başka parti olur. Ama yaşama bakımında iki parti olur. Çünkü bir merkez sağ, bir merkez sol. İki tane parti olur. Çamaşır makinesi almaya gidiyorsunuz, bulaşık almaya gidiyorsunuz. Size diyor ki garantisi 12 sene efendim diyor. Sen de bakıyorsun bayağı bir garanti. Ben başkanlık modeli için size ömür billah garanti veriyorum. Ömür billah. Ucu açık garanti, ömür billah. Amerikan tarihini bölün dörde başkan sayısı çıkar. Başkan sayısı çarpın dörtte Amerikan tarihini bulursunuz. Biz demin hangi hesabı yaptık? İşte 256 bilmem ne bilmem ne olacak işte. Dolayısıyla bunu bir Tayyip Bey meselesi haline ne olur getirmeyelim. Buradan basına da söylüyorum. İnanın bunun Tayyip Bey'den zerre kadar bir alakası yok. İnsanlar fanidir sonuç olur. Allah ömür versin. Efendim o bakımdan meseleyi kaldı ki zaten bakın bu modelde genç kuşaklara imkan sağlanıyor. Çünkü bu modelde gelecek adam 4, 4, 8, 5, 5, 10. En çok o kadar gelir. Parlamenter model gibi öyle 15-20 sene gelmez. Ne diyordu Demirel? Mesut, Mesut. 6 defa gitti, bir defa gitti, gene gelirsin, gene gelirsin. Üzülme falan diyor. Demirel öyle diyordu rahmetli. Gene gelirsin diyordu. 6 gitmiş, 7 gelmiş. Sanki bir şey yapmış yani. Yani bu bir başarı gibi duruyor ama memlekete ne getirmiş? Hiçbir şey getirmemiş. Ne getirmiş 6 gidip 7 gelmek yani? Bu iş değil. Demek ki bakın bu modelde sevmediğin adamlardan kurtulmak için de 8 senelik bir süre var ha. Dua edersin 8 sene çabuk geçer. Ne olacak yani? 15 seneden daha azdır 8 sene herhalde yani. O yüzden bir de gençler de var, bunlara imkan sağlıyor. Genç yaşta adam diyelim 4-4-8 sene hizmetini yapıyor. Hadi bana eyvallah biraz da başkasının çocuğu yapsın canım. Ben miyim bir tek memleketim diyor ki Amerika bu dinamizmi yaşatıyor. Gençler hep yol açıyor sürekli. Yani bunu da böylece söylemiş olayım. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Efendim ak ocaklarımızın ak gençlerine. Sizleri yürekten kutluyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.